Nuriye.
Ne oldu kız Huriye?
Nuriye dur. Korona var korona. Korona.
Ay korona ya.
Aldık kiloları koronadan. Aldık kiloları. Hadi kız kardeş.
Oy korona.
Hadi kız kardeş.
Hadi Huriye.
Hadi kız kardeş. Bir, iki, bir, iki, bir, iki. Aldık kiloları kız kardeş. Hadi kız kardeş. Hadi kız kardeş öbürünü.
Huriye koş. Dur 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 dur. Kız kardeş tutma kız kardeş.
Allah. Hadi kız kardeş. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Haydi bismillahirrahmanirrahim kız kardeş.
Hadi şey
Ay kız kardeş.
Kız kardeş.
Ay kız kardeş.
Hadi kız kardeş.
Hadi yapacağız.
Hadi kardeş. Hadi, hadi sen yap hareketleri kız kardeş. Esne kız kardeş.
Kız kardeş. Esne.
Esne kız kardeş. Esne.
Oh kız kardeşim. Haydi.
Yediğimiz hamur işleri kız kardeş. Ah kız kardeş. Ah kız kardeş. Ah kız kardeş.
Dizlerim ağrıdı be kız kardeş. Romatizmalı bacaklar. Ya bu